İlk olarak bir kilogram ilk hasat siyah çayla başlayalım. Ürünün fiyatı doksan yedi lira. yedi yüz elli milim ağırlığındaki Elit markasına ait sıvı sabun çeşitleri on sekiz elli. doksan yapraktan oluşan ıslak havlu mendillerinin fiyatları on dört lira. Selpak'tan on iki adet rulodan oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı altmış lira. on altı rulodan oluşan iki katlı Elit marka tuvalet kağıdı ise yetmiş üç lira. Elit marka iki yüz adetten oluşan peçetenin fiyatı on dört lira. Bu hafta oldukça güzel indirimler var. Videodaki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. altı adet rulodan oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı ise kırk yedi lira. Sütaş marka dokuz yüz gram süzme beyaz peynirin fiyatı ise yüz lira. altmış gram Sütaş marka dilimli toz peynirin fiyatı on altı elli. Ülker marka yüz gram içim üçgen peynirin fiyatı on dokuz elli. Tarım Kredi marketlerde bir kilogram kültürlü beyaz peynirin fiyatı yüz beş lira. dört yüz gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirin fiyatı yetmiş altı lira. Sütaş marka on iki adetten oluşan krem peynirin fiyatı kırk beş lira. iki yüz gram ağırlığındaki Tarım Kredi labne peynirleri yirmi iki elli. Tarsüt marka bir kilogramlık toz peynirin fiyatları yüz elli lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı yüz beş lira. Fisko Birlik'ten bir kilogramlık fındık kremasının fiyatı yetmiş lira. bir litre ağırlığındaki yağlı sütün paket fiyatı yirmi elli. bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin paket fiyatları ise on sekiz elli. bir kilogram ağırlığındaki salamura yeşil zeytinin fiyatı yetmiş yedi lira. bir kilogram ağırlığındaki Gemlik siyah zeytinin fiyatı yetmiş altı lira. bir kilogram ağırlığındaki doğal salamura siyah zeytinin fiyatı altmış dört lira. iki kilogram ağırlığındaki Tarım Kredi yarım yağlı yoğurdun fiyatı kırk beş lira. iki yüz milim ağırlığındaki ayranların adet fiyatları üç yetmiş. on adetten oluşan Meyboy'daki gezen tavuk yumurtasının fiyatı otuz altı elli. on adetten oluşan doğal yumurtaların fiyatları ise otuz dokuz elli. Kenton markasına ait sade ve kakaolu pasta kremalarının fiyatları on dokuz lira. Kenton markasına ait çikolatalı puding setinin fiyatı yirmi beş lira. Tukaş marka üç adetten oluşan iki yüz gram ağırlığındaki mısırlar otuz altı elli. Tarım Kredi marketlerde beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşitleri on bir elli. iki yüz elli gram ağırlığında dondurulmuş dana dönerin paket fiyatı altmış altı lira. Tarım Kredi marketlerde beş yüz gramlık organik siyah çayların paket fiyatları yetmiş beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Tarım Kredi Karadeniz siyah çayın fiyatı doksan iki lira.
bir buçuk litre ağırlığındaki gazlı içecek çeşitlerinin fiyatları yirmi beş lira. Doğanay markasına ait bir litre ağırlığındaki limonataların fiyatları on üç lira. Marmara Birlik'ten beş yüz gram ağırlığındaki doğal salamura siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz elli. Süper Fresh markasına ait dört adetten oluşan pizzaların fiyatları kırk dört elli. yirmi beş adetten oluşan Jumbo boydaki demlik poşet çayın fiyatı yüz on lira. beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı otuz bir lira. dokuz yüz gram ağırlığındaki süzme yoğurdun fiyatı elli dört lira. Bu hafta oldukça güzel indirimler var. Videodaki tüm ürünleri kesinlikle görmenizi tavsiye ediyoruz. bir buçuk kilogram kaymaklı yoğurdun fiyatı elli üç lira. beş yüz gram ağırlığındaki Tarım Kredi tuzsuz tereyağın fiyatı doksan lira. Tarsüt marka yedi yüz gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peyniri yüz otuz lira. dört yüz gram ağırlığındaki Tarsüt markasına ait İzmir tulum peyniri seksen lira. Tarsüt marka bir kilogram ağırlığındaki yarım yağlı toz peyniri yüz elli lira. Sütaş marka beş yüz gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı elli üç lira. Peysan markasına ait üç yüz gram ağırlığındaki sürülebilir taze peynirin fiyatı otuz lira. Tarım Kredi marketlerde iki litre Anadolu üzüm sirkesinin fiyatı otuz lira. bir kilogram ağırlığındaki Anadolu Osmancık pirincin fiyatı otuz dört lira. Familia markasına ait kırk adet rulodan oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz altmış dokuz lira. Tukaş marka üç adetten oluşan iki yüz gram ağırlığındaki mısırların fiyatları otuz altı elli. Süper Fresh'ten üç çarpı yetmiş beş gram ağırlığındaki ayçiçek yağlı ton balıkların fiyatları altmış üç lira. dört yüz altmış gram ağırlığındaki karışık pizza çeşitlerinin fiyatları seksen üç lira. dört yüz gram ağırlığındaki dört peynirli pizzanın fiyatı seksen lira. Familia markasına ait kırk adet rulodan oluşan üç katlı kağıt havlunun fiyatı yüz altmış dokuz lira. Yetiş marka dört litre ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki yumuşatıcıların fiyatları elli lira. Elit markasına ait yüz adetten oluşan peçetelerin fiyatları on dört lira. Elit markasına ait bin beş yüz milim ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki yüzey temizleyicileri yirmi lira. on altı adet rulodan oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı doksan lira. Elit marka dört litre ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı altmış beş lira. Duru markasına ait dört adetten oluşan altı yüz gram ağırlığındaki banyo sabununun fiyatı elli lira. Baby Turco markasına ait farklı bedenlerdeki bebek bezlerinin fiyatları iki yüz lira.
Anadolu markasına ait bir kilogramlık nohutların paket fiyatları yirmi dokuz lira. dört yüz kırk gram ağırlığındaki Akdeniz pizzanın fiyatı seksen lira. bir buçuk litre ağırlığındaki Uludağ sade gazozun fiyatı yirmi iki lira. Süper Fresh markasına ait beş yüz gramlık rulo böreğin fiyatı otuz dört elli. dört yüz elli gram ağırlığındaki Süper Fresh marka soğan halkasının fiyatı kırk dört elli. altı adetten oluşan sade meyve suyunun fiyatı otuz dört elli. altı adetten oluşan çilekli kakaolu muzlu çeşitlerinin fiyatları ise otuz altı lira. on iki adetten oluşan Sütaş labne peynirin fiyatları kırk beş lira. sekiz adetten oluşan Sütaş marka süzme peynirin fiyatı kırk lira. altı adet rulodan oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı ise kırk yedi lira. Sütaş marka dokuz yüz gram süzme beyaz peynirin fiyatı yüz lira. doksan adetten oluşan ıslak havlu kağıdın fiyatı on dört lira. yedi yüz elli milim ağırlığındaki Elit markasına ait sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları on sekiz elli. bir kilogram ağırlığındaki ilk hasat siyah çayın fiyatı doksan yedi lira. bir kilogram ağırlığındaki kültürlü beyaz peynirin fiyatı yüz beş lira. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Tarsüt marka dört yüz gram ağırlığındaki taze kaşar peyniri yetmiş altı lira. iki yüz gram ağırlığındaki labne peynirinin fiyatı yirmi iki elli. Tarsüt markasına ait bir kilogram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı yüz elli lira. Tarım Kredi marketlerde sekiz yüz elli gram süzme çiçek balının fiyatı yüz beş lira. Fisko Birlik'ten bir kilogram ağırlığındaki sütlü fındık kremasının fiyatı yetmiş lira. bir litre ağırlığındaki tam yağlı sütlerin fiyatları yirmi elli. bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin paket fiyatları ise on sekiz elli. bir kilogram ağırlığındaki salamura yeşil zeytinin fiyatı yetmiş yedi lira. bir kilogram ağırlığındaki Gemlik yağlı salamura siyah zeytinin fiyatı yetmiş altı lira. Resmi kataloglar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. bir kilogram ağırlığındaki doğal salamura siyah zeytinin fiyatı altmış dört lira. Tarım Kredi marketlerde iki kilogramlık yarım yağlı yoğurtların fiyatları kırk beş lira. on adetten oluşan gezen tavuk yumurtasının fiyatı otuz altı elli. Meyboy'daki on adetten oluşan organik yumurtanın fiyatı otuz dokuz elli. Kenton markasına ait pasta kremalarının fiyatları on dokuz lira. Tarım Kredi marketlerde beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin fiyatları on bir elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki dana pişmiş dönerin paket fiyatı altmış altı lira. Süperfresh markasına ait üç yüz doksan gram ağırlığındaki pizzaların fiyatları kırk dört elli.
beş yüz gram ağırlığındaki Superfresh markasına ait rulo böreğin fiyatı otuz dört elli. bir kilogram ağırlığındaki Karadeniz siyah çayın fiyatı doksan iki lira. Superfresh marka dört yüz elli gram ağırlığındaki soğan halkasının paketi kırk dört elli. Tarım Kredi marketlerde beş yüz gram ağırlığındaki organik siyah çayın fiyatı yetmiş beş lira. yirmi beş adetten oluşan jumbo demlik poşet siyah çayın fiyatı yüz on lira. bir buçuk litre ağırlığındaki Uludağ sade gazozun fiyatı yirmi iki lira. Doğanay marka bir litre ağırlığındaki limonataların fiyatları on üç lira. Marmara Birlik'ten beş yüz gram ağırlığındaki doğal salamura siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz elli. beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı otuz bir lira. bin beş yüz gram ağırlığındaki kaymaklı tava yoğurdun fiyatı elli üç lira. beş yüz gram ağırlığındaki Tarım Kredi süzme yoğurdun fiyatı elli dört lira. bir buçuk litre ağırlığındaki Coca-Cola ve Fanta'ların fiyatları yirmi beş lira. Tarım Kredi marketlerde beş yüz gramlık tuzsuz tereyağların fiyatları doksan lira.